Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ee, kanalımı yeni ziyaret edenler varsa ismim Banu. Ee, bebeğimle günlük hayatımdan kesitler e, gösteriyorum size ve e, yemek tarifleri, işte hazırlanma, makyaj. Bir haftadır video atamıyorum çünkü bunun nedeni e, Sarp'ın bir buçuk yaş uyku gerilemesine girmiş olması. Bunu da yeni öğrendim. Çünkü ne zaman Sarp'ın bir huzursuzluğu olsa e, araştırdığımda, internetten araştırıyorum tabii ki, güvenilir e, kaynaklardan. Baktığımda muhakkak bir gelişim e, sürecinde olduğu, bir işte sıçramada olduğu vesaire vesaire öğreniyorum. Bunu da yeni öğrendim. Daha önce hiç karşıma çıkmamıştı. Bir buçuk yaş uyku gerilemesi. Nasıl oluyor? Ee, ben Sarp'ı hala emziriyorum. Gece yaklaşık beş altı saat maalesef emiyor. Emmek istiyor. Ee, onun dışında ağlayarak uyanıyor ki bu Sarp'ın hiç yaptığı bir şey değil. Anne diyerek uyanıyor. İşte yakama yapışıyor. <laughs> Uykusuz kalıyorum. Hatta hiç uyuyamıyorum diyebilirim. Ee, öyle olunca da e, eşim de bu aralar bir müddet evde olacak. Ee, evde olduğunda bana yardım ediyor sağ olsun. Sabahları bir gün eşim kalkıyor, bir gün ben kalkıyorum. Öyle idare ediyoruz uykusuzluğumu. Ee, ama zor oluyor yani. Gün içinde neredeyse günün ortasında ben güne başlamış oluyorum. Yani çocukların uyumaması büyük problem. Bunu anladım. Ee, bundan önce bir zorluğumuz yok çok şükür Sarp'ın uykusuyla ilgili. Ama bu bir buçuk yaş uyku gerilemesi bayağı e, etkiliymiş yani. <laughs> Neyse, bir de uyurken, uyutmaya çalışırken maalesef başını yastığa koyduramıyoruz asla. Ee, ben Sarp'ı sallayarak uyutuyorum. Ayağımda sallıyorum. Öyle alıştırdım. Çok uzun da sürmüyor. O yüzden hiçbir sıkıntısını görmedim. Benim için de problem yok. Ee, kendine hazır hissettiğinde kendi uyuması için onu teşvik edeceğim ama, e, şimdi daha küçük. Yani uyku eğitimi vermek istemiyorum artık. Yani onu beşiğine koyup, e, ağlamasını istemiyorum. Ağlatmak iyi bir şey değil bence bebekleri. Yani bana dokunarak, e, beni yanında hissederek uyuduğu için gayet de çabuk uykuya dalıyor. Zorluğunu yaşamıyorum ayakta salladığım için ama işte bu sıçrama dönemlerinde, gelişim dönemlerinde maalesef yatmak istemiyor yani. Gözünden uykular akıyor böyle, gözlerini ovuşturuyor ama maalesef uyumak istemiyor. Bu da geçecek <laughs> deniyor. Geçecek inşallah. İşte böyle. Ee, bilmiyorum siz de böyle misiniz ama ben çocuğumun her hareketini diyeyim, her hareketini demeyeyim de yani farklı her hareketini, dönem dönem gösterdiği bazı özellikleri internette araştırıyorum. E, muhakkak ki doktorların, uzmanların açıklamalarını okuyorum. E, faydalı oluyor diye düşünüyorum. Bir de Instagram'da takip ettiğim birkaç psikolog, e, çocuk psikoloğu e, isimler var. E, onların böyle hoşuma giden yazılarını kaydediyorum. Boş vaktimde açıp okuyorum. Çünkü çocukların e, çocukların kişiliğinde o kadar büyük katkımız var ki hatta yüzde yüz bizim katkımız olduğunu düşünüyorum. Biz ne yapsak aynı şeyi yapmaya çalışıyorlar. Gördüklerinin aynısını kopyalıyorlar. Ee, bizim davranışlarımızı göstermeye başlıyorlar. Ee, bir buçuk yaşta biliyorsunuz iki yaş sendromuna yaklaştıkça işte bu vurma olayları falan başlıyor. Bunu nasıl engelleriz? Sarp da vurmaya başladı böyle ufak ufak. Acıtmıyor ama işte yapıyor. <laughs> Yani küstüğünü, istediği olmadığındaki o tepkisini o şekilde gösteriyor. Bunun normal olduğunu biliyorum. O vurmasına karşılık eğer vurmayla ya da tehditle, kızmakla, işte kaş çatmakla karşılık verirseniz bu bir bilin ki alışkanlık haline gelecek. Bunlar da yarın bir gün büyüyecekler. Ee, biz gibi yetişkin insanlar olacaklar ve e, dayakla, tehditle, kızmakla onların kişiliğine saldırıda bulunmuş oluyoruz bence. Yani şiddeti öğretmiş oluyoruz onlara. Yani çok da şey değilim bu konularda. Okuduklarım kadarıyla ben de uygulamaya çalışıyorum.
Ama e, yani Sarp mutlu bir bebek. Sarp'ı gören herkes de aynı şeyi söylüyor. Yani çok sevecen, böyle Lego'dan kule yapar. Onu beğendiyse eğer gidip öper. Durduk yere gelip işte omuzumu öper, kolumu öper, yanağımı öper. İşte babasını uyandırmak için gider göbeğini öper. Yani öyle sevecen bir çocuk. Sarp'ı çok öpüyoruz. Niye öpmeyeyim ki yani? İşte çok öpmeyin, şımartmayın vesaire diye böyle bir lafları olur ya, duyarız. Hiç alakası yok bence. Ne kadar sevgi gösterirsek o kadar sevgi dolu, iyi bir insan yetiştirmiş oluyoruz bence. <sighs> Böyle yani çok konuştum <laughs> bu konu hakkında. Şimdi bugün etraftaki çamaşırları toplayacağım. Evim çok dağınık, onu toplayacağım. Benim saçlarım çok dökülüyor maalesef. Evi de iyice süpürmem lazım. Sarp uyuyor, süpürmek için Sarp'ın uyanmasını bekliyorum. Çünkü onun uyanmasını istemiyorum. Uyanmadan halletmem gereken işlerim var çünkü. Böyle işte. Bu arada kameramın şarjı bitiyor. <clears throat> Ben evi toparlarken kameramı şarja takmam gerekecek maalesef. Bu arada ben size geçen vlogda bir Sarp'ın küçük bir alışverişi vardı. Onu göstermiştim ama büyük almıştım. Onları mağazaya gidip iade ettim. İnternetten tekrar sipariş verdim. Onlar güzel oldu. Bir de şöyle bir mağazaya gitmişken bir mont aldık Sarp'a. Şöyle içi böyle polarlı. Çok da yakıştı. Tam kışlık bir mont. Çünkü havalar çok soğudu. Sarp'a ben <clears throat> Sarp'a ben deri ceket almıştım. İçi yünlü. Ama o yeterli değil yani. O mont görevini görmeyecek. <clears throat> Hatta onu da göstereyim size. Onu ben geçen e, sezon sonunda almıştım galiba indirimden. Şöyle şöyle göstereyim. Şöyle yeşil bir sanki büyük çocuk montu gibi. O kadar yakıştı ki. Şöyle bunun fiyatı yüz otuz lira. Ee, Sarp'ın deri ceketini de göstereyim size. Bu da Sarp'ın deri ceketi. Bunu geçen sezon yüz otuz liraya almıştım. Bu da yüz otuz lira. Bu da yüz otuz liraydı. Bu, bu indirimdeydi galiba diye hatırlıyorum. Şöyle içi yünlü ama kollarında yok maalesef. Biraz da ince kaldı. Ben bunu alırken mont gibi giydiririm diye düşünmüştüm. Ama öyle değilmiş yani. Ama giydi güzel. Çok yakışıyor ona. Öyle ne söyleyeceğimi unutuyorum ben bazen. Böyle devrik cümleler de kuruyorum galiba. O yüzden affedersiniz. Ha, şunu söyleyecektim. Ben Sarp'ın kıyafetlerini L C Waikiki'den alıyorum. Hepsini diyebilirim. <clears throat> Sadece zıbınlarını ebebekten alıyoruz. Waikiki'nin bebek ürünlerini ben çok beğeniyorum. Hem uygun, hem de gayet kaliteli ve çok tarz ürünler bulabiliyorum ben. Bunun gibi.
Çünkü ben erkek çocuklarda şeyi seviyorum biraz. Biraz büyümüş de küçülmüşlük, işte biraz ee, nasıl diyeyim sana, bebeğimsi değil de böyle biraz yetişkin elbisesi gibi giydiklerinde çok beğeniyorum erkek çocuklarını, e, bebekleri. Öyle ürünler de bulabiliyorum. Çok çabuk büyüyorlar, çok kısa giyiyorlar. Mesela şu deri ceketi eminim ki hiç eskimeden kaldıracağız. E, giyemeyecek yani daha. İşte seneye de giysin biraz büyük alayım dediklerimi maalesef iade ediyorum. Çünkü onlar da böyle çuval gibi oluyor çocuğun üstüne. Maalesef böyle yaşını almak zorundayım. Öyle yani, kameramın şarjı bitiyor. Görüşürüz.
The Bluetooth line in.
Konuş bakayım Sarp. Dede.
Low battery.
Ne diyor Sarp? Bataryam bitiyor diyor. Dede. Hayır, sen bunu konuş. Ama hadi Sarp. Bye bye. Alkış. <laughs> Aa. Niye öyle yapıyorsun Sarp? Evet. Evet. Biz oğlumla temizlik yaptık. Çok yorulduk. Çok yorulduk. Sadece süpürüp güya toz alacaktım ama banyoyu temizledim. Değil mi anneciğim? Banyoyu temizledik. Yerde sildik. Yapmışken yapalım dedik. Çünkü şey, yerleri silmeyecektim. Çünkü yarın bir daha süpürürüm diye düşündüm. Yarın yılbaşı ağacımızı kurarız. Sarp'la beraber. Değil mi anneciğim? Yılbaşı geliyor. Evet, yeni bir yıl geliyor. <laughs> Bu yıl da bitsin artık zaten. Efendim, oyun mu oynayacağız? Hadi gel oyun oynayalım. Hadi ne istiyorsun? Lego. Gel bakalım. Lego, hadi gel. Gel bakayım canım benim. Hı. Hemen açıyorum. Açamıyorum. Heh, sen dök. Bravo sana. Hadi bakalım. Evet. Hadi. Ama onu bozmamış mıyız Sarp? Bozmamış mıyız anneciğim onu? Evet, hadi gel. Al. Evet. Al canım. Al bakalım. Ama en köşeye koyarsan yıkılabilir. Şuraya koyalım. Olur mu? Al. Al bakalım canım.
Ben de sana yardım edebilir miyim? Bu? Evet, bak şunlar var. Hadi anneciğim. O olmaz. O ikili şu anda. Bu dörtlü bir şey. Ah. Evet. Evet. Ah. Hadi bakalım. Bunu da al. Vay. Çok değişik bir tarz. Evet. Evet. Süpersin. Süper. Ama çekme de dursun. Ha. Bravo. Harikasın. Bir surata bakın, yakından bakın bir şu surata. Ne oldu? Efendim. Annen değişik bir şey deniyor. Efendim. Nereye? Sarp gel yazımızı yazalım hadi. Hadi gel babana mektup yazalım. Hadi gel. Otur anneciğim. Vay süper yazdın. Harikasın. Gel bakalım, çok harika olmuş ya. Ne yazdın buraya? Süpersin. Az önce Sarp'ın boyunu duvara yazdım. Değil mi anneciğim? Aa, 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 aa. Şşt. Bak kamera bile yaptığın şeyi göstermek istemedi. Hayır, hayır Sarp. Sarp'ın boyu şu kadar. İyi ki bir kalem aldın, çize çize geziyorsun. Çize çize geziyorsun. Çizme duvarlarımı. Sen boyarsın sonra. Duydun mu? Yaramazlık mı yapıyorsun? Bak hele ne yapıyor bak. Yaramazlık yapıyor.
Pandufunu niye çıkardın? Sarp. Seni yakalayayım mı Sarp? Geliyorum. Geliyorum, seni yakalamaya geliyorum. Geliyorum, kaçma sakın. Sakın kaçma. Geldim işte. Geldim. Ben makyajımı çıkardım çünkü yüzüm kaşımaya başladı. Yüzüm havalardan dolayı herhalde biraz kuru bugünlerde. O yüzden yüzümü yıkadım, krem sürdüm. Şimdi bir bardak çay içeceğim. Sonra ütü yapacağım. Çayımı içerken de Netflix'te bir dizi buldum. Onu izleyeceğim. Gösterebiliyor muyum bilmiyorum ama şöyle adını göstereyim size. Ee, öyle. Ben biraz dizi izleyeyim. Akşam da annemleri çağıracağız. Birlikte e, hamsi pişireceğiz. Birlikte yiyeceğiz. O yüzden akşam yemeği için de bir telaşım yok. Sarp uyurken şu ütüleri bitirebilirsem çok iyi olur. Bitiremesem de yarın yaparım. Bu arada Sarp, size sabah bahsetmeyi unuttum. Sarp sabah aşı oldu. on sekiz yaş aşılarını. Ee, bir ağızdan e, damla olarak, iki de e, iğne oldu. <sighs> O yüzden Sarp'ın bugün pek keyfi yok. Öğlen uykusunda zaten çok az uyumuştu. O yüzden onu bir daha uyuttum. Öyle. Bravo. Süper oldu. Al. Onu da koy buraya. Gel. Ben de alayım mı? Baba geldi. Baba geldi. Babanın sesini duydum. Baba geldi. Baba geldi. Gel. Bakalım hadi gel. Kapıya bakalım gel. Koş. Gel. Sarp gel.
Oğluşum. Canım oğluşum.
Sarp baba geldi.
Canım oğluşum. Güzel oğluşum. Bugün çok canı yandı. Çok. Çok uyandı. Bütün yedin sen.
Oh, oh! Düştüm. Sarp, aslan nerede? Aslan nerede? Aslan nerede? Aslan nerede? Aslan gitti. Aslan nerede? Hadi gel. Aslan nerede bulalım? Hadi gel. Aslan nerede? Aslan nerede? Aslan nerede? Sarp.
Oo Sarp. Kuleyi arabanın üzerine yapmışsın.
Sarp, aslan nerede? Aslan nerede Sarp? Aha, buldu.
Aa aslanı buldu oğlum. Oy.
Bir daha hadi. Bir daha.
Bir de aslanı sakla, biz bulalım hadi.
Bana ver. Sarp. Bak şimdi. Aslan. Babası tut onu. Aslan nerede? Aslan nerede? Aslan nerede?
Tamam, bırakıyorum.
Tamam. Nerede aslan Sarp? Aslan nerede? Nerede anneciğim aslan? Aslan nerede? Sarp. Aslan nerede? Sarp.
Oğlum bak şurada olabilir mi?
Sarp.
<laughs>
Sarp, aslan bak nerede? Nerede aslan? Eyvah. Hey. Aa, niye böyle oldu? Merhaba Sarp, su içmek ister misin? Su su. Oh, oh, ne oldu? <laughs> Ne oldu? Su? Evet, her yerde süreceğiz o arabayı değil mi Sarp?
Ortalığı toparladım, çamaşırları kaldırdım, işlerimi hallettim. Ee, Sarp'la babası da aşağı kadar indi annemlere. İşte böyle. Gün bitti sayılır. Saat şu an sekiz buçuk. Ben de yavaş yavaş bu videoyu editlemeye başlarım. Bugünümüz böyle bitti. Ee, artık günler de kısaldı zaten. Gün nasıl geçiyor, akşam nasıl oluyor anlamıyorum. Ee, bugünlük bu kadar olsun. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hepinizi öpüyorum. Hoşça kalın.